Artemis, Orion takım yıldızında bulunan Orion kuşağının genişliği konusunda bir araştırma yapıyor. Daha önceki araştırmalarında eviyle Orion kuşağının iki ucunda yer alan Alnitak ve Mintaka yıldızları arasındaki uzaklıkları hesaplamış. Alnitak'a olan uzaklık yedi yüz otuz altı ışık yılıymış, Mintaka'ya olan da dokuz yüz on beş. Ayrıca bu yıldızların arasındaki açının ölçüsünün de üç derece olduğunu biliyormuş. Bu bilgilere dayanarak Orion kuşağının genişliğini, yani Alnitak ve Mintaka arasındaki uzaklığı bulmamızı istiyorlar. Şimdi durumun bir şeklini çizelim. Bu Artemis'in evi olsun. Buna A diyelim. Yok, A demeyelim, karışır. Buna E diyelim, evin E'si. Evet, Artemis buradan gökyüzüne bakıyor ve Alnitak'ı, yedi yüz otuz altı ışık yılı uzakta olan Alnitak'ı görüyor. Bu Alnitak ve Mintaka'yı da görüyor. Bu da Mintaka. Alnitak'a olan uzaklık yedi yüz otuz altı ışık yılı, Mintaka'ya olansa dokuz yüz on beş. Ve bunların hepsi ışık yılı cinsinden. Yani evinden çıkan ışığın Mintaka'ya ulaşması için dokuz yüz on beş yıl geçmesi gerekiyormuş ya da tam tersi, Mintaka'nın ışığının eve ulaşması için dokuz yüz on beş yıl gerekiyor. Soruda bizden istenen bu ikisi arasındaki uzaklık, yani Orion kuşağının genişliği. Evet, bu uzaklığı arıyoruz. Unutmadan bir de bu açının ölçüsünü vermişler. Bu yıldızların arasındaki açının ölçüsünün üç derece olduğunu biliyoruz. Peki bu uzaklığı nasıl bulacağız? Buna x diyelim. X'i nasıl bulacağız? Eğer elimizde iki kenar ve bir açı varsa diğer kenarı bulabilir miyiz? Evet. Nasıl? Kosinüs teoremi ile. Kosinüs teoremine göre x kare, diğer iki kenarın karelerinin toplamı, yani yedi yüz otuz altının karesi, artı dokuz yüz on beşin karesi, eksi iki çarpı yedi yüz otuz altı çarpı dokuz yüz on beş çarpı buradaki açının kosinüsüdür, yani üç derecenin. Tekrar ediyorum, üç derecenin karşısındaki kenarın uzunluğunu arıyoruz. Diğer iki kenarı ve bu açıyı bildiğimize göre kosinüs teoremini kullanırız ve karşıdaki kenarın uzunluğunu buluruz. Kosinüs teoremi aynı Pisagor teoremi gibi başlar ama dik üçgenle çalışmadığımız için bu ikinci kısımdaki ufak düzeltmeyi yaparız. Düzeltme dediğimizde iki kenarın ve bu açının birbirleriyle çarpımıdır. Ve x tüm bunun kareköküdür. Evet, bunu alalım, kopyalayalım. Şimdi de yapıştıralım. Bunun karekökü. Şimdi hesap makinemizi çıkaralım ve işlemin sonucunu bulalım. Bakalım makine derece modunda mı? Evet. O zaman başlıyoruz. Karekök içinde yedi yüz otuz altının karesi artı dokuz yüz on beşin karesi eksi iki çarpı yedi yüz otuz altı çarpı dokuz yüz on beş çarpı kosinüs üç derece.
Evet, en yakın ışık yılına yuvarlarsak x yüz seksen dört ışık yılı olur. Evet, x yaklaşık olarak yüz seksen dört ışık yılıymış. Işık Mintaka'dan Alnitak'a, Mintaka'dan Alnitak'a yüz seksen dört yılda ulaşıyormuş. Eğer astronomiyle uğraşacaksanız kosinüs teoremi, sinüs teoremi, hatta kısaca trigonometri çok ama çok işinize yarar, unutmayın.